Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Shorts videomu, yani kısa videomu izleyenler eminim merak edecektir. Onun için tekrardan şöyle bir video çekeyim size. Motorun markasını merak edecekler. Usta bakalım ne motor kullanılıyor değil mi arkadaşlar? Motor Solo. Bir müşterim bana bırakmıştı bunu. Topladım. Çalışmazdı. Birazcık bakın falan derken kendi işlerimi görmek için yaptım. Emanet isteyenler oluyor. Onlara veriyorum falan. Orijinal Alman Solo arkadaşlar. Markayı bakayım. Bilenler bilir. Motor güçlü. Stil ayarında. Tam stil gibi bir tık altı arkadaşlar. Net söyleyeyim. Şu odaklasın. Kafa stilin yan modeli direkt uyuyor. Redüktör kısmı benziyor zaten. Benzerlikleri var. Peki ustam ne misinası kullanıyorsun? Arkadaşlar merak edenler için göstereyim. İthal 4x4 3 milim. 3 milim ama birazcık 3 milim, 3 milimin hafif üstünde bir kalınlığı var. Şöyle elimde de göreceğiniz gibi. Güzel koparması gayet iyi. Güzel temizliyor. Şöyle. Kopmuyor arkadaşlar. Ot da kopmuyor. Kalın dallarda da mukavemeti iyi. Bir süre sonra çok uzun süre tuttuğunda her misine gibi kopuyor ama önemli hususlardan birisi uç kısımlarda herhangi bir çatallama yapmıyor. Yani şuralardan çatallama yapmıyor. Biliyorsunuz çatallama yapan misina gerçekten adamın canını çok sıkıyor. Dönerken dönme performansını etkiliyor. Otları parçalamıyor. Hatta şöyle ucundan size de göstereyim ki daha iyi anlayın. Bakın eriye eriye bitiyor. Gördünüz mü? Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Işıktan da çok ben göremiyorum telefonu. Uç kısımları böyle eriyerek bitiyor arkadaşlar. Bakın. Şuralardan böyle 4'e 5'e bölünmüyor. Bölünmediği için de azala azala geliyor. İçeride herhangi bir sıkışma yapmıyor. Gayet güzel. Motor da bu. Valvro karbüratörlü. Burada ot girmiş, hiç sevmem ama yapacak bir şey yok. Benzinimiz kırmızı ve yağ kullanıyoruz. Size ne diyorsam ben de aynısını <laughs> kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle kendimi de bir göstereyim mi? Halime bakın. Size bir müjdem var demiştim. Şöyle söyleyeyim. Artık netleşti. Yerinde size göstereceğim. Çok yakında. Belki sizi üzebilir. Gel gel aşağıdayım. Yeğenim geliyor. Sizi biraz üzecek ama kanalım sizlere hizmet etmeye devam edecek. Detayları yakında size paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Umarım herkes için de hayırlısı olur. Kendinize iyi bakın diyorum. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.